Herkese merhabalar. Bu hafta sizlerle voleybolda bloğu işleyeceğiz. Voleybolda blok, yapılan hücumu durdurmak amaçlı file üzerinde yapılan pozisyonlara biz aslında blok diyoruz. Tabii ki blokta pozisyonuna göre yapılması gerekenler var. Öncelikle blok açısını yakalarken yine dizlerden hafif bükülü, kollarımız filenin hemen üst tarafında, bandın hemen üst tarafında bekliyoruz. Eğer ki ben kollarımı yana alırsam çıkacağım esnada file teması yapabilirim, top rakibe geçebilir ya da çıkacağım esnada kolum takılabilir. Eğer ki böyle bir süreç yaşanırsa tabii ki de top rakibe geçecektir. O yüzden ne yapmam lazım? Kollarım hemen alt bandın biraz üstünde, dizlerden bükülü, parmaklarım eşit şekilde açık ve top geçmemesi lazım iki elimin arasından. Pozisyonumu yakalayıp çöktüm, sıçramayı yaptım, bloğumu çektim. Tabii ki burada önemli olan mesafe, fileye değmeme, kolların fileye değmemesi. Buna çok dikkat etmek lazım. Bir daha gösterelim. Evet, bu bloğumuz. Şimdi köşelerden yapılan kısa mesafedeki blokları nasıl yaparız? Onu gösterelim. Evet, örneğin blok pozisyonumu aldım. Fakat top ortalama yarım metre yan tarafa geçti. Burada yapmam gereken yana doğru bir adım almak, sıçrayıp bloğumu yapmak. Bir daha tekrarlayalım. Kollar yine filede. Yana bir kayma adımı alıyorum ve bloğumu yapıyorum. Burada yine dikkat etmemiz gereken hususlar fileye değmeme, kollarımızın fileye değmemesi ve üst banda değmememiz gerekiyor. Ardından ise yarım metre değil de örneğin 1 metre ilerideki bir topa blok yapacağım. Burada ise ters ayağımla gidip bloğumu yapmam gerekecek. O yüzden mesafe artınca, yani 1 metre civarı bir mesafe varsa içteki ayağımı, yani sağ ayağımı öne alıp sıçrayıp bloğumu yapıyorum. Tabii ki burada eller mecburen yandan gelecek. Fileyle kendi aramda mesafemi korumam lazım. Tekrarlayalım hemen.
Bloğumu yaptım. Son olarak üçüncü bloğumuz ise yine mesafe ortalama 1,5 metre olduysa ne yapıyorum? Bu sefer içteki ayağımı değil, dıştaki ayağım olan sol ayağımı yana atıyorum, sağa atıyorum, sol ve sıçrayıp bloğumu yapıyorum. Şimdi bu bloğu gösterelim sizlere. Bir daha tekrarlayalım. Evet. Sizlerle bugün bloğu işledik. Arkadaşlar haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.